Buldum Kemal.
Allah'a mı ne buldun lan?
Ay, yok lan bir şey bulamamışım. Şimdi böyle tam bulduğum gibi geldi ama tam da bulamadığım için şimdi... Yok bulamamışım bir şey ya.
Barış o beynindeki tek hücreyi aldır, sen de rahat et, biz de rahat edelim. Allah'ını seversen ya, yeter ya.
Tamam mı abicim? Düşünüyoruz işte, bir dakika.
Ne oldu?
Buldum gene ya.
Ne buldun?
Şimdi demin neyi bulamadığımı buldum. Şimdi tabii onu neyi bulamadığımı bulduğum için de otomatik olarak hiçbir şey bulamadım gene ben Kemal. Şey yaptım da biraz.
Gerizekalısın, bildiğin gerizekalısın yani.
Allah Allah! Niye yine ben suçlu oluyorum abicim? Tamam o zaman otur kendi başına kendin düşün yani. Ne yapayım ben? Zaten grevdeyiz abicim. Giderim otururum masama, Lost'u baştan sona kadar seyrederim vallahi.
İzle, izle, aferin izle. Elin pilotu yengenin hava sahasına girmiş. Sen oturacaksın orada, Lost'u falan. <laughs> Kardeşim gel. Gel, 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 gel. Korkma lan, gel öpeceğim, gel. Gel lan, gel.
Bir şey mi buldun Kemal? Dur.
Buldum, buldum. Gel, gel otur gerizekalı otur.
Ulan bak şimdi tam bulamadım diyordum ya böyle. Aklıma gelmemiş gibi miydi? Ne geldi lan aklıma Kemal? Ne buldum ben?
Bak şimdi bak. Uçağa binenler en çok neden korkar?
Aa, fareden mi?
Yok, tırtıldan. Manyak mısın oğlum? Uçakta farenin ne işi var?
Ne bileyim canım, belki böyle kedi falan kovalıyordur. Burada tırtıp atlamıştır uçağa Kemal.
Abiciğim ibişe bağlama hemen ya, bir dur. Uçağa binenler en çok uçağın düşmesinden korkar.
Evet.
Biz de bu korkuyu cazibeye aşılayacağız. Alttan alttan vereceğiz, ver odunu yapacağız. Anladın mı?
Aa.
Ha?
Nasıl yapacağız Kemal?
Hulusi Hoca buyurun, beni emretmişsiniz.
Ya Ziver Bey, kulağıma böyle bazı fısıltılar geliyor benim ya.
Kulağınıza mı? Hangi kulağınıza? Bu sol kulak mı? Bir kafanızı öyle uzatır mısınız?
Niye? Ha. Ne oluyor lan?
Şşt, sessiz olun Hulusi babacığım ya.
Simsim, bence yanlış geldik. Burası hiç hava yolları şirketine benzemiyor.
Ay kızım gazetede bu adresi yazmışlar.
Sor bakayım.
Merhabalar kardeş. Biz ilan için gelmiştik de.
İlhan karşı masadaki arkadaş hanımefendi. İlhan seni arıyorlar.
Merhabalar, biz gazetedeki ilan için gelmiştik de.
Gazetedeki ilana karşıdaki arkadaş bakıyor. Tekrar alalım sizi.
Ay bu ne ya? Karar verin artık. Bir oraya, bir buraya, bir oraya, bir hangi masa?
Sinirlenmeyin hanımefendi. Ne vardı?
Biz hosteslik için gelmiştik, hosteslik.
Anladım. Peki daha önce yaptınız mı bu işi?
Ay yok, daha önce biz yapmadık ama ya çok tecrübeliyiz, acayip uçarız.
O kadar çok uçuyoruz ki her şeyi biliyoruz. Mesela ben size örnek vereyim. Ezbere biliyoruz bütün her tarafı. Ön çıkışlar, yan çıkışlar ve arka çıkışlar gibi.
Anladım. Alt katta Hayriye terzi var. Oraya gidiniz, ölçülerinizi alsın. Sonra tekrar buraya geliniz.
Hayriye terzi, tamam o zaman,
Evet.
Hemen gidiyoruz.
teşekkürler.
Güle güle.
Ölçüler.
Ya Hulusi babacığım Allah aşkına ya. Ben hiç ses mes fısıltı mısıltı falan filan duymadım Hulusi babacığım. Acaba diyorum siz halükülasyon falan mı görüyorsunuz?
Ziver Bey oğlum sen manyak mısın lan? Manyak mısın lan? Mecazi anlamda söylüyorum. Şimdi ben desem ki kafam bozuk. Tamirci mi çağıracaksın?
<laughs> Ben de öyle fısıltı mısıltı yakın hani kafanızın içinde falan.
Kes, kes sesini, kes sesini. Onu demiyorum. Ben tuvalete giderken grev grev falan diye bir şeyler konuşuyorlardı. Onu diyorum.
Ha, onu mu diyorsunuz Hulusi babacığım? Ya başım ya merak etmeyin ya, önemli bir şey değil Hulusi babacığım.
Anlat da ben karar vereyim ya. Önemli mi değil mi diye. Anlat ha.
Şimdi Hulusi babacığım siz şirketimizin büyük patronu CEO'su olarak Kurban Bayramı'nda istihdam canlarınıza bayram ikramiyesi vermeme kararı aldınız ya. E'si onlar da göğe yarına kadar bu ikramiyeyi almazlarsa çalışmama kararı almışlar. Greve gideceklermiş. Kuru gürültü, kuru gürültü.
Yapma ya Ziver Bey. Şimdi bunlar greve giderse bizim şirketin işleri aksarsa ne olacak peki?
Ya Hulusi babacığım merak etmeyin. Merak etmeyin siz, aksamaz, olmaz öyle şey. Yani bunlar aklı sıra blöf yapıyorlar, blöf blöf.
Blöf mü yapıyorlar ya?
He tabii ki ya. Hulusi babacığım, bu devirde kim işsiz kalmak ister?
İstemezler değil mi?
İsterler mi ya? Olacak şey mi? Tabii ki. Siz patronsunuz ya. Hulusi babacığım biraz sert yüzünüzü göstertin.
Sert yüzümü.
Sert yüzünüzü göstertin. Böyle sert, sert bakın.
Şöyle.
Biraz daha sert. Dik bakın. Şöyle dik.
İyi mi?
Heh, çok güzel. Elinizle masaya sertçe vurun.
Anam, anam, anam. Anam, ne yaptın lan, gaza getirdin beni Ziver Allah. Allah!
Çok güzel. İşte patronluk budur Hulusi babacığım. Yani çok güzel sert vurdunuz. Çok güzel sert baktınız. Ben en iyisi size buz getireyim.
Getir getir omuzlar şu şişi indirsin, o aynı yumrukla bir tane de sana vurayım. Ne ya bir çetide tümde.
Yahşi cazibe.
Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.